Aynı haberin farklı bir versiyonu demeyelim, Türkiye'yi kapsayan bir tarafı. Binance'ın USDT kararı Türkiye'yi kapsıyor mu? Uzmancoin.com. Binance'ın USDT dahil 9 stabil coin'i Avrupa Ekonomik Alanı'ndaki kullanıcılar için listeden çıkaracağını duyurması Türkiye'deki kullanıcıların da benzer bir kısıtlamaya tabi olup olmadıklarını merak etmesine yol açtı diyor. Türkiye EEA içerisinde yer almıyor denmiş yazıda. Avrupa Birliği'nin resmi internet sitesine göre EEA'nın 27'si Avrupa Birliği'nden olmak üzere 30 üyesi var ve Türkiye onlardan biri değil. Dolayısıyla Binance'ın USDT'yi EEA ülkelerinde listeden çıkarması Türkiye'deki kullanıcıları etkilemiyor diye de bir detay var. Türk kullanıcılar aynı şekilde işlemlerine devam edebilecek diye bir yazı. Karar neden alındı? Biraz önceki yazıda da, yazının haber detayında da paylaşmıştım. Binance'ın USDT'de listeden çıkarma kararı alması USDT'de geçen yıl Avrupa'da yürürlüğe giren kripto yasası MiCA ile ilgili. MiCA yürürlüğe girmesiyle birlikte stabil coin çıkaran şirketler için belirli yükümlülükler getiriyordu. Örneğin bunlardan biri sabit coin'i destekleyen rezervlerin en az %60'ının Avrupa'daki bankalarda tutulma zorunluluğu. MiCA kripto para borsalarının gereksinimlerini karşılamayan stable coin'lerin Avrupalı kullanıcılara sunulmasını da şart koşuyor. Binance'dan önce Coinbase ve Crypto.com Avrupa'da USDT'yi liste dışı edeceklerini açıklamışlardı diye de yazının devamı vardı. Burak Köse'nin yazısı, uzmancoin.com'a baktık.